Evet sevgili öğrencilerim, değerli velilerim, tekrar dersime hoş geldiniz. Bugün yine birinci sınıflarımız için 5. ünite kelime tekrarını yapacağız. Ve haydi başlayalım. Şimdi tabii kelime tekrarlarını yaparken biliyorsunuz sizin de benden sonra tekrar etmeniz çok çok önemli. Evet, 5. ünitemiz neydi çocuklar? Meyveler, fruits, değil mi? Fruits, meyveler. Okey, şöyle bir yapalım. Başlayalım bakalım. İlk meyve ne geliyor? Gelsin. Oo, portakal. Portakal neydi? Hemen düşünüyoruz. Kesin hatırlamışsınızdır siz, eminim. Evet, geldi. Orange. Orange. Süpersin. Evet. Diğeri gelsin. Diğer meyvemiz. Bu meyvelerimizle ilgili çok güzel bir şarkımız vardı. Onu da dinleyeceğiz. Evet. Armut. Neydi armut? Pear. Söyle bakayım. Pear. Lütfen tekrar etmeyi unutmuyorsun, tamam mı? Pear. Okey. Oo, yazın çok güzel olur. Kavun. Neydi kavun? Hatırla bakalım. Neydi? Melon. Söyle bakayım. Melon. Melon. Bunu hepimiz çok severiz. Sevmeyen çocuk yoktur herhalde. Neydi hatırlayalım. Strawberry. Evet. Strawberry. Söyle bakayım canım. Strawberry. Süpersin. Gelsin bakalım. Evet. Böyle açıldı resim. Karpuz. Neydi? Watermelon. Söyle bakayım. Watermelon. Süper. Oo. Ananas. Neydi ananas? Pineapple. Söyle bakayım. Pineapple. Hani biz derste bu kelimeleri çalışırken nasıl çalışıyorduk hatırlıyor musunuz? Hani böyle sıra sıra sıralar, işte birinci sıra, ikinci sıra, üçüncü sıra. Ne diyordum ben? Birinci sıra pineapple diyecek, orta sıra ananas. Birinci sıra pineapple, orta sıra ananas. Şimdi yanınızda sizin anneniz varsa veya babanız veya bir büyüğünüz, onunla da yapabilirsiniz. Mesela şimdi sen pineapple diyeceksin, o ananas diyecek. Sen pineapple diyeceksin, o ananas diyecek veya tam tersi. O ananas diyecek, sen pineapple diyeceksin. Bu diğer kelimeler için de geçerli. Mesela sen watermelon diyeceksin, o karpuz. Watermelon, karpuz. Hatırladınız mı sınıfta nasıl yapıyorduk? Hem çok eğleniyorduk. Hatta siz öyle bir bağırıyordunuz ki Allah'ım Çağan falan var. Allah'ım Çağan diyorum ki artık boğazım patlayacak. Bağırma o kadar diyordum.
Ondan sonra hatırlıyor musun Çağancığım? Sana çok diyordum, takılıyordum. O kadar bağırma. Evet, Büşra da bağırıyordu. Devam ediyoruz 5. ünitemizin kelimelerine ve elma geldi. Neydi elma? Apple. Apple. Ve muz geldi. Neydi muz? Banana. Evet. Banana. Harikasın. Evet, bakalım şimdi ne gelecek? Oo, kiraz. Kiraz, hadi kirazlar böyle şey oluyor ya, küpe gibi. Hani böyle küçükken hep böyle yapardık. Yapmayan çocuk yoktur herhalde. Eminim siz de yapmışsınızdır. Komik oluyor değil mi? Evet. Neydi kiraz? Cherry. Söyle bakayım. Cherry. Süpersin. Oo, üzümler geldi. Üzüm neydi? Bak burada renk renk üzümler var. Görüyor musun? Yeşil var. Siyah var. Bir de böyle mor, mor demeyeyim de bu ne ya? Bordo gibi böyle. Değişik. Tabii resimde de farklı çıkıyor olabilir renkleri. Yani 3 çeşit üzümümüz var. Salkım üzüm. Güzeldir bunlar. Şekerli. Bir de biraz fazla şekerli oluyor. Grape. Söyle bakayım. Grape. Evet. Şimdi kirazı bir daha söyleyelim. Cherry, üzüm, grape. Şimdi şekerler. Neler öğrendik? What we learned? Tekrar edelim mi? Edelim. Geldi tweet yine. Şimdi ben söylüyorum, sen dikkatlice tekrar ediyorsun, tamam mı? Orange, pear, melon, strawberry, watermelon, pineapple, apple, banana, cherry, grape. Şimdi o meyvelerle ilgili şarkımızı dinleyelim mi? Kuzular, hadi bakalım dinleyelim. Evet, meyveler şarkımızı dinleyelim bakalım hep beraber, hadi.
Apple, apple, elma, elma, apple, apple. Çok severim, I like it very much. Pear, pear, armut, armut, pear, pear. Çok severim, I like it very much. Strawberry, çilek, çilek, strawberry, çilek, çilek, strawberry, çilek, çilek, strawberry, çilek, çilek, Orange, orange, portakal, portakal, orange, orange, çok severim. I like it very much. Plum, plum, erik, erik, plum, plum, çok severim. I like it very much. Watermelon, karpuz, karpuz, watermelon, karpuz, karpuz, watermelon, karpuz, karpuz, watermelon, karpuz, karpuz, cherry, cherry, kiraz, kiraz, cherry, cherry, çok severim. I like it very much. Banana, banana, muz ye hiç durma, banana, banana, çok severim. I like it very much. I like it very much. I like it very much.
Evet, güzeldi değil mi? Şimdi diğer derste görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Evet, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Have a nice day. Hoşça kalın.